Merhabalar ve yeni videoma hoş geldiniz. Şu an tatildeyim, Marmaris'teyim tam olarak. Ve maalesef ışıklarımı, mikrofonumu ve bilgisayarımı evde bıraktım. Ama tabii ki de yine de sizin için bir video çekmek istiyorum. Ekibimiz de yeni bir intro yaptığı için eski introyu da kullanmak istemiyorum. O yüzden bu videoyu introsuz başlayacağız. Buradan hemen bir Chainlink'e girelim. Chainlink'in haftalık grafiğine bakalım. Burada bir pozitif Gartley deseni görüyoruz. Bu pozitif Gartley deseninde bize yeni oluştu tam olarak. Bu hafta oluştu. İndikatörlerimize bakarsak RSI ve ETSI indikatörümüzde ikisinde de aşağıya doğru bayağı yerimiz var. Yani satmaya, aşırı satış bölgesine inmeye. O yüzden burada bir onaylama çok güzel olurdu. Ama 3 günlük grafiğe bakarsak burada zaten gördüğümüz gibi bir onaylama oldu. Bu onaylamayı kırmızı bir mumla yine onaylasak, yani komplete doğru geri dönsek 9 dolar ve 30 kuruşta, oradan sonra büyük bir artış bekleyebiliriz birinci fiyat hedefine doğru. RSI indikatörümüz fena gözükmüyor aslında. Hatta RSI indikatörümüzde, yani birinci indikatörümüzde dürtüsel bir şekilde çıktık burada gördüğümüz gibi. Ama maalesef ETSI indikatörümüzde, yani ikinci indikatörümüzde burada karman karışık bir desen oluşuyor. Göstereyim size, burada şu an aşırı satış bölgesinde karman karışık bir desen oluşuyor. Bu da hiç iyi bir işaret değil bildiğimiz gibi. O yüzden tabii ki de daha devam yan gidebiliriz. Mesela burada şimdi bu onaylamayı yine onaylayabiliriz. Ondan sonra biraz yan gidebiliriz. Belki aşağıya doğru. Ama en geç de belki burada destek buluruz yine. Bunu şöyle çekeyim bir. Buradan da belki destek bulduktan sonra 8 dolar ve 20 sent arası. Oradan da birinci fiyat hedefimize doğru tabii ki de çıkabiliriz. Ve çıkacağımızı da düşünüyorum. Bu da bize inanılmaz bir artış verebilir. Yani birinci fiyat hedefine kadar en az bir %75'lik bir artış olur. Ve ikinci fiyat hedefine kadar yaklaşık %20'lik bir artış olur. Yani şu an biraz daha yan gidebiliriz. Aşağıya doğru gidebiliriz. Ama ondan sonra da ya complete'de ya da 8 dolar ve 20 sentte destek bulup da birinci fiyat hedefine doğru gideceğimizi düşünüyorum. Yani önümüzdeki aylarda Chainlink çok iyi bir yatırım olabilir. Bu videodan değer elde edebildiyseniz bir yoruma, bir beğenime ve bir aboneye çok sevinirim. O zamana kadar kendinize iyi bakınız, iyi günler dilerim.